Sulu çözeltilerinde ortama hidroksil iyonu veren maddelere baz adı verilir. Şimdi bazların özelliklerini teker teker inceleyelim.
Kırmızı turnusol kağıdı bazlarla etkileşerek maviye dönerken, mavi turnusol kağıdının rengi değişmez. Kırmızı lahana suyu da bazlarla temas ettiğinde renk değiştirir. Kırmızı lahana suyu bazlarla tepkimeye girer ve rengi yeşile döner. Bazların bir başka özelliği de tatlarının acı olmasıdır. Bu özelliği test etmek çok tehlikeli olduğundan kendiniz kesinlikle denememelisiniz. Ellerinizi yıkadığınızda sabunun bazik yapısından dolayı kayganlık hissi duyarsınız. Bu da bazların bir diğer özelliğidir. Bu özelliği sabun ve şampuan gibi ciltle teması güvenli bazlar içeren malzemelerle test edebilirsiniz. Fakat bu özelliği test etmek için laboratuvarda bulunan bazları kullanmak oldukça tehlikelidir. Sabun ve şampuandan başka baz içeren ve günlük hayatta kullanılan birçok madde vardır. Kabartma tozu, lavabo açıcılar, deterjanlar ve çimento bunlardan bazılarıdır.